Biz ne yapacağız? Biz haklı olacağız.
Sevgili Cennet Mahallesi sakinleri. Anam, size bir sır vereyim mi anam ben şimdi? Ama Menekşe'nin ayakları kokuyor kokuyor ha. Hem de nasıl kokar bilir misiniz? Diyor ki Hanife ablan sana kuyumcu şey buldu koca. Artıkın bundan böyle paso paso altınlar takacaksın. İstersen altından don bilem giyersin böyle. Hello my children, how are you today? Look at the blackboard, point to the door. Çekiyor musun oğlum? Hayır çek. Hı.
Biz ne yapacağız? Biz haklı olacağız.
En sevdiğim adamdır bu adam. Öyle çok severim. Bunu öyle çok severim ki resmini her zaman cüzdanımda taşımak isterim. Canım, ne güzel adamdır be.
Biz ne yapacağız? Biz haklı olacağız.
İngilizce anlatayım.
Söyle kız.
This is hırsız. This is bizim eve giriyorum. This is eşyalarımızı alıyoruz. This is çalıyoruz. Arıyor anlıyoruz. Kız bana bak. Yunus var ya bu gece evlenirmiş kızım. Ben son kez onu başta çıkardım çıkardım. Çıkaramadım. Gider ex aşkım boyfriendim dağ gibi adam.
Hamamcı teyze, hamamcı teyze.